Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde otoyol açılışı ve temel atma törenleri gerçekleştirdi. Terter şehrinin Talış köyüne gelen İlham Aliyev, burada Azerbaycan bayrağını göndere çekti, köyde incelemelerde bulundu. İşgal döneminde tahrip edilen tarihi yapıları gezdi.
Burada qədim Alban kilsəsidir. Görün, ermənilər bunu nə günə salıblar. Sonra da deyəcəklər ki, güya bu erməni kilsəsi olub. Erməni kilsəsi olsaydı, bu günə salardılar. Rus pravoslav kilsəsidir. Bunu da ermənilər dağıdıblar. Görün nə gündədir. Bu kilsəni də biz bərpa edəcəyik, təmir edəcəyik. Ermənilərdən fərqli olaraq biz bütün dini abidələrə hörmətlə yanaşırıq.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı, İran'dan gelen İsrail ajanlarını bu bölgelere getirdiler suçlamasına sert tepki gösterdi. İddiaları reddettiklerini ve kanıt talep ettiklerini söyledi. Aliyev, kimsenin Azerbaycan'a karşı mesnetsiz iftiralar üretmesine izin vermeyeceklerini söyledi. İlham Aliyev, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte önerdikleri Rusya, Türkiye, Azerbaycan, İran, Gürcistan ve Ermenistan'dan oluşacak altılı platform önerisini hatırlattı. Ermenistan'ın bu platforma katılacağını, başka yolu olmadığını vurguladı. Bölgede istikrarın sağlanmasında ise Türkiye ve Rusya'nın rolünün büyük olduğunu ifade etti. İkinci Karabağ Savaşı'nın kıvılcımını yakan Tovuz saldırılarında şehit düşen Tümgeneral Polat Haşimov'un ailesine ise Türkiye'den anlamlı bir ziyaret geldi. Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı ve beraberindeki heyet, Tümgeneral Polat Haşimov'un annesi Semaye Haşimova ve ailesiyle bir araya geldi.